Peki senin Altan karakteriyle benzer yönlerin var mı?
<laughs> Ben Altan gibi öyle diye koşturmuyorum inşallah.
<laughs> Ola da mı bir?
<laughs>
Olabilir mi?
Böyle bakayım, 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 bakayım.
<laughs> Dakikalarca.
<laughs> Seyirci kık diye arkaya doğru gider. <laughs> Bakayım alta müzik koyayım, bakayım, bakayım. Kıza bakayım, bakayım.
Dakikalarca o bakışma falan.
Sevdam dağlarda gezer filan böyle ya. Ha.
Olmaz.
Orada ha, doğru. Hep yeklerde biz böyle kadın kılığına girip sahilde böyle bir yürümemiz var. Dat, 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 dat. Yani o kadar istiyorum sizi yani. Hani.
Sahne gerçek oldu yani.
Ya böyle sinirlenmeye başladık yani de böyle peruklarla falan böyle bir Allah Allah.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Birbirinden değerli konuklarımızı kanalımızda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz oyuncu Ulaş İnan Torun. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim vallahi, çok iyiyim. Bir yaramazlık yok.
Çok güzel.
Sizler nasılsınız? Hoş bulduk. Çok.
Bizler de iyiyiz. Bu arada herkesin bayramını da kutluyoruz.
Aynen tüm Türkiye'nin Ramazan bayramı kutlu olsun. Daha güzel günlerde, daha güzel bayramlarda görüşürüz inşallah.
Birazcık röportajımıza senin böyle geçmişinle, çocuklukla başlayalım <laughs> istiyorum. Geriye gidelim aynen.
Oo, kanepeye yok değil mi? Uzanmayacağım değil mi? <laughs> Çocukluk.
<laughs> Yok hayır, biz öyle bir şey yapmıyoruz.
<laughs> Psikoterapi değil, değil mi?
<laughs> Ama birazcık yani tabii ki bilenler biliyordur ama biraz daha yakından tanıyalım.
Evet, evet. Tamam, tabii ki.
Dilersen başlayalım.
Vallahi babam benim Artvinli, annem Manisa Akhisarlı. Ben Akhisar'da doğdum, büyüdüm. Sonra annemin işi dolayısıyla İzmir'e taşındık. Ondan sonracığıma ta ki İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın sınavına girip İstanbul'a gelene kadar ki yolculuğum Akhisar, İzmir arasında geçti. Artvin'de hiç yaşamadım. Babamın memleketi orası. Böyle.
Hep klasik bir soru vardır ya, oyuncu olmayı hep istiyor muydun o küçüklükten beri? <laughs>
Ya çok ilginç. Ben konservatuvara girene kadar hiç amatör oyunculuk yapmadım. Yani böyle bir tiyatro kulübünde değildim, bir şeyde değildim. Hatta ben Balıkesir Fen Lisesi mezunuyum. Yani evet, böyle fenle, bilimle daha haşır neşir ve severdim matematiği falan, fiziği.
Aa,
Ama içimde garip bir his vardı oyunculuğa karşı. Yani hani böyle oyunculuk zaten o yüzden birden karar verip konservatuvar sınavına girdim ama hiç öyle lisede falan hani ortaokulda falan yani sadece yok, evde milleti güldürürdüm o kadar.
hiç yoktu yani. <laughs> Belki oradan geliyordur.
<laughs>
<laughs> Peki oyunculuğa ilk başladığın dönem nasıldı senin için?
Yani benim için tabii yabancı ve yeni bir şeydi bir kere. Çünkü dediğim gibi amatör olarak ilgilenmeyince konservatuvara ilk girdiğimde tabii ki böyle bir değişik geldi bana. Ama ondan sonra o kadar sevdim, o kadar aşık oldum ki. Yani zaman içinde sevdim oyunculuğu ben. Yani hani oyunculuk şeyi, duygusu hep vardı içimde ama böyle yaptıkça daha da böyle içine yerleştiğim bir duygu oldu yani.
Ne kadar güzel. Bu arada o kadar sayıda projede yer aldın ki dizi, film. Ben de buraya <laughs> hepsini ekledim.
Evet, evet.
Yani gerçekten hepsi birbirinden güzel ve döneminde izlenen filmler, diziler diyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Şu anda Gönül Dağı dizisine girdin. Doğru mu?
Evet, Gönül Dağı dizisinin De iyiyim şu anda. Sezonun bitmesine de 10 bölüm falan var.
Hı hı.
Gönül Dağı dizisinde bir kötü karakter olarak karşınıza çıkacağım.
Oo. <laughs>
Evet, ailenin sevimli çocuğundan ziyade aileyi mahveden çocuk <laughs> olarak ortaya çıkacağım bu sefer. Öyle Gönül Dağı projesine girdim. Bir tiyatro oyunu var, sürpriz.
Aa.
5-6 senedir tiyatro yapmıyordum. Ben oyun atölyesinde başladım tiyatro yapmaya sevgili Haluk Bilginer'le.
Hı hı.
Ondan sonra oradan ayrılıp moda sahnesinin kurucu ortaklarındandım. Oradan ayrıldım. 5 senedir yapmıyordum. Şimdi heyecanlıyım tiyatroya dönüyorum.
Ne zaman peki? Belli mi?
Valla programlarımız biraz yoğun. O yüzden böyle en az bir ayı var gibi gözüküyor.
Hmm, İyi.
Evet.
Bir de en son Ulan Salih filmi çıktı.
Evet.
10 Mart'taydı sanırım vizyon. Doğru mudur?
Evet. Evet.
Nasıl geri dönüşler aldınız?
Ya Ulan Salih çok gerçekten beğenildi. Yani ben farklı türde komedilerde oynuyorum. Daha sert komedilerde de oynuyorum. Daha böyle durum komedilerinde de oynuyorum. Bu böyle hepsini içinde barındıran bir filmde. Yani hem yol hikayesi var, aşk hikayesi var ve en önemlisi, bunu sürekli söylüyorum. Kadın karakterin baskın olduğu bir hikaye.
Hmm.
Kadının yüzünden çocuğun başına bir sürü şey geliyor. Normalde hep erkek karakterin yüzünden olur.
Evet.
Bu seferki kadının olan aşkı unutamamışlığı yüzünden sevgili Eslem Akır oynuyor bu arada. Çok da güzel oynadı.
Selamlar.
Selamlar kendisine. Böyle bir hikayeydi. O yüzden çok, çok, çok eğlendim.
Peki seni daha çok komedide görüyoruz. Bu senin biraz da kendi karakterinle bağlantılı bir şey mi?
Yani aslında benim bağımsız filmlerde de oynuyorum. Ama o çok seyirciye ulaşamıyor maalesef.
Hı hı. Ha, evet.
Yoksa ben farklı rolleri oynamayı çok seven bir oyuncuyum. Oynuyorum da.
Hı hı.
Mesela Posta Kutusu diye çok güzel bir filmde oynadım. Çok hikayesi de çok sert. Çok gerçekçi de bir hikaye. Ama mesela 11 tane filan ödül aldı yurt dışındaki festivallerden.
Hı. Türkiye'de
Türkiye'de seyirci karşılığını bulamadı. Sevgili Fikret Sanal'la yeni daha bu sene içinde çektim Rüstem, sevgili Ezel Akay'ın gençliğini oynadım. Ezel abiyle beraber oynadık.
hmm.
Ondan sonra bu da gerçek hikaye, sert bir film. Ama insanlar tabii daha çok iş yapan işlerim komedide olduğu için öyle bir algı var.
Daha çok orada var. Evet, gerçekten öyle.
Evet, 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 evet.
Bundan rahatsızlık duyuyor musun?
Zaman zaman. Çünkü yani oyuncular farklı rollerde oynuyorlar, oynayabilirler. İyi oyuncular, yetenekli oyuncular.
Doğru, evet.
Ben de Türkiye'de bir şeyle anılınca sadece o rol üzerinden tekrar teklifler gelmeye başlaması bir tek canımı sıkıyor.
Hı.
Yani yurt dışında falan oyuncular öyle değil yani, hani bir anda.
Bizde öyle bir durum var bu arada. Nasıl başladıysa öyle devam ediyor.
Evet yani devam ettiriyor. Evet, yapımcı risk almak mı istemiyor. Yönetmen bir risk almak istemiyor. İşte tek rahatsız olduğum tarafı bu. Yoksa komedi oynamayı seviyorum yani.
Hı hı. Peki Hep Yek'te altıncısı çıkıyor sanırım. Maşallah diyorum. <laughs>
Evet.
Altıncıyı çekiliyor ve bu kadar sevilmesinin nedeni neydi sence? İlk olarak bunu sormak istiyorum ben.
Ya o kadar tahmin etmiyordum ki bu kadar sevileceğini ben ilkini oynarken. Yani şimdi hikayesi sevgili Bilal Kalyoncu hem yapımcımızdır. Hem son filmi o yönetti.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra yani çok güzel bir ikili hikaye kurulmuş. Yani gerçekten öyleydi. Biz de başında senaryoları alıp iki arkadaş bastık, İzmir'e gittik. O zaman ilk film İzmir hikayesiydi.
Hı hı.
Ve gerçekten arkadaş olduk ve zaman geçirdik. Daha önce tanışmıyorduk. Yani gerçekten çok büyük ciddiyetle yaklaşmamıza bağlıyorum ben Hep Yek'in başarısını. Yani hiç tanışmayan iki oyuncu gibi gelip oynasaydık bu kadar şey olmazdı. Biz bayağı çalıştık, beraber vakit geçirdik. Sonra işte üçüncü filmden sonra Gökhan Yıkılkan arkadaşımız ayrıldı. Sevgili Önder Açıkbaş devam ediyoruz şimdi. Onunla bir ikili olduk. O da çok büyük bir renk kattı.
Gökhan'ın ayrılmasına da çoğu kişi üzüldü bu arada.
Tabii ki insanlar yani 3 filmde bunu izledi. O öyle sevdiler. Önder'in işi o yüzden hem çok zor. Çok sevilen bir karakter çık onun yerine girmek gerçekten zor ama çok iyi altından kalktı. Yani Gökhan'la yapımcımızın kendi verdikleri bir karar, bizimle ilgisi yok.
Peki altıncıyı çekmek nasıl bir duygu bir filmin? <laughs>
Yani ne bileyim <laughs> hayır, eve dönmek gibi.
Arka sokaklar gibi. <laughs>
Yani hep yek artık hep yek çekerken yani sette gerçekten evimizde gibiyiz. Yani artık rolleri biliyoruz. Mantığını, eğlencesini biliyoruz. O yüzden yani hep yek çekmek böyle gerçekten benim için tatil gibi yani. Yani çalışmak gibi değil.
Bu arada altına gelen yani videoların yorumlarına baktığım zaman kesitler oluyor kanal YouTube'larda. Herkes o kadar çok eğlenmiş ki gerçekten çok eğlenilen bir komedi bulmak da zor bu arada.
Evet, evet.
Yani onu görüyorum ben.
Evet, evet.
Peki senin Altan karakteriyle benzer yönlerin var mı?
<laughs>
<laughs> Hiç dedin mi ya bu bana benziyor burada?
Spoiler olur. Altan karakterin yani tek şeyi benzerliği Altan'la benim. İkisi de büyümeyi reddediyorlar.
Ha.
Bu tarafından yani biraz soft bir yerinden bakayım. Yoksa diğer tarafları ben Altan gibi öyle diye koşturmuyorumdur inşallah.
<laughs> Ola da mı bir? Olabilir mi? <laughs> Bilemiyor muyuz?
<laughs> Bilemiyorum Altan.
Çapkınlık var mı?
<laughs> Gençken vardı be hanımefendiciğim.
<laughs> Şu an yok mu? Dur, flörtöz olmak.
Çok yok. Flörtöz olduğumu kabul edebilirim. Hoşuma gidiyor. Flört etmek hoşuma gidiyor.
Ediyorsun ha. Evet. Bir de yorumlarda yine şunu gördüm. Dizi olsaydı Hep Yek çok güzel olurdu. Yorumlarını böyle birkaç kişi de gördüm ben. Acaba böyle bir Bir şey olabilir mi buradan yönetmene, <laughs> senariste?
Ya buradan yani biraz sert bir komedi tabii hep yek. Ya, hayata benziyor. Hayatın gerçekliğinden daha sert değil.
Hı hı.
O yüzden de ulusal kanallarda yayınlanması pek mümkün değil. Ama ne bileyim dijital mecralarda neden olmasın? Biz de isteriz çok yani.
Evet. Bu arada Gökhan şu an filmde yok ama ben sormak istiyorum.
Evet.
Gökhan'la olduğun sahneler ve gerçekten siz o arkadaş aranızdaki ilişki çok güzel geçiyordu.
Hı hı. Hı hı hı.
Şu an hala görüşüyorsunuzdur herhalde.
Evet evet tabii canım.
Arkadaşlık devam ediyor.
Hiçbir sorunumuz yok.
Ah, süper.
Hiçbir sorunumuz yok. Gökhan çok sevdiğim de bir arkadaşımdır.
Hı hı.
Kendisi Bodrum'da. Ondan sonra süper karavancılık işleri yapıyor YouTube'da. Onu da takip edebilirsiniz. Önder'le de çok iyi bir ikili olduk. O da gerçekten, evet, sevgili Önder Açıkbaş'la da.
Önder'le de evet.
O valla onun işi en zor onun işiydi. Çünkü çok sevilmiş bir karakterin yerine girip de bu kadar başarıyla oynamak.
Ama başarılı da oldu bu arada gerçekten.
Çok başarılı. Evet.
İnsanlar aramadı. Yani bilmiyorum, herkesin yorumunu bilemem tabii ki ama.
Evet, evet. Ya illaki özleniyor ama Önder de yerini doldurdu gayet.
Evet, çok iyi. Ama ben de izleyeceğim bu <laughs> sonuncuyu.
İzleyin. İzleyin.
Biraz gülmeye hasret kaldık ya. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Bu arada buradan hemen şuna da geçeyim. Son zamanlarda dizilere baktığımız zaman hep kadına şiddet, kadının baskı altına alınması. Artık komediyle ilgili hiçbir şey görmüyoruz. Bununla ilgili yorumun nedir?
Yani komedi dizisini bizim halkımız çok tutulmuyor. Yani çok nadir bir iki örnek işte Gülse Birsel'in yaptığı işler hariç komedi dizileri çok tutulmuyor.
Evet, evet.
O yüzden de yapımcılar onları çok tercih etmiyorlar. Komedi risk almak istemiyorlar. Biz daha böyle daha böyle dark hikayeleri seven bir toplumuz nedense. Hep onun içinde yaşadığımız için mi acaba?
Evet, evet.
<laughs> Yani hep böyle işte ne olacak ne bitecek hani öyle hamaset dolu merak uyandıran işleri bir evet böyle bir yani aynen öyle, komedi daha zeka isteyen bir şey mi?
Olabilir. Bir ağlamak istiyoruz sanki biz. Durum var maalesef.
Daha yani aklını gerçekten yani komediye gülmek için de bir şey istiyor yani.
Hep bir klişe vardır ya bizde, ağlamak, ağlatabilmek daha kolaydır, güldürmek daha zor gibi.
<laughs> Çaba. Çünkü böyle bizim gibi doğu toplumlarında basacağımız düğmeler belli yani. Yani nerelere dokunursan hani işte anne oğul işte ne bileyim istemediği adama vermek falan yani hani çok kolay düğmelerimiz var ağlayabileceğimiz. Aslında çok komik de bir milletiz ama yani <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Doğal komik bir milletiz.
Evet evet onun farkında değiliz. <laughs>
Eski yeni projelerden fark etmeksizin, gerçi 6. filmi çekiyorsun ama tekrar içinde olmak istediğin oyuncu, yönetmen ve senarist düşündüğün zaman aklına kimler geliyor?
Yani Altı Mantı diye TRT1'e bir iş çekmiştik.
Ay çok severdim.
Bayılırdım ben de.
Çok severdim.
Yani 60 dakikalık bir işti. Haber öncesi kuşağındaydı. Pazar günleri yayınlanıyordu. 3-4 mekanımız vardı ve yani çok eğlenirdim ben. Zaten çok inanılmaz da 7. falan olduk yani. 60 dakikalık işle düşün.
Evet.
Yani sevgili Yahya Samancı yönetmeni. <laughs> Şimdi Gönül Dağı'nda da beraberiz. Gönül Dağı'nda çekiyor.
Evet.
Onun içinde olmak isterdim tekrardan mesela.
Bu arada ben de o diziyi çok severdim. Hiç kaçırmazdım.
Öyle mi?
Çok izlerdim ki <laughs> biraz öyle.
Çocuktun değil mi o zaman? Hani yaşın belli oldu.
<laughs> Ama çok güzeldi.
Hı? <laughs> Evet ama <laughs> evet, yaşlı olmam benim yani dizinin güzel olmadığı anlamına gelmiyor tabii ki.
<laughs>
Teşekkür ederim çocukken izlediğin için. <laughs>
Ay yok öyle demek istemedim.
Yok, ben sordum zaten, tahmin ettim.
Peki bazı oyunculara, yani genelde oyunculara sorulan klasik sorular var. Mesela onlardan birkaç tane soruyorum.
Neymiş? Buyurun, dinliyorum.
Geliyor.
Tamam.
Şimdi reddedip pişman olduğun bir proje var mı? Keşke olsaydım dediğin.
Bir tane var.
Nedir nedir?
Söyleyeyim mi şimdi?
Söyle söyle.
Ya ay yapımı bir işiydi. Yani reddetmek değil. Sevgili Ahmet Katıksız çekiyorduk. Kara Para Aşk diye.
Hı hı.
Kadın oyuncusu tam net değildi. Böyle bir 2-3 ay vardı. O sırada TRT'den bir Yusuf Masalı diye bir iş geldi.
Ay ben onu da çok severim.
Ama sen bayağı bir...
<laughs> Falan.
<laughs> Evet ya.
Ama o da çok güzel bir diziydi.
Evet de keşke yani ay yapımı
Çok. O neydi? Diğeri neydi?
Kara Para Aşk diye bir işti.
Aa, hatırlıyorum onu da.
Sevgili Ahmet'le, işte Ahmet Katıksız da yönetmen. Şu anda Aile dizisinin yönetmeni. O zaman o çekiyordu. İşte böyle bir onlar beni beğendi. Ben istedim ama biraz zaman vardı falan derken Ahmet kararı bana bıraktı.
Peki şu an en rolünü diyeyim beğendiğin, canlandırdığı karakterleri beğendiğin oyuncu, kadın erkek.
Vallahi Fırat Tanış'ı çok beğenirim ben. Ondan sonra her yerde iyi, kıskandıracak kadar iyi oynuyor. Ali Atay'ı çok beğenirim. Gerçi artık yönetmenlik yapıyor ama.
Hı hı.
Vallahi çok isim var ya. Yani çok çok yetenekli oyuncularımız var. Yani doğru projelerle birleşince müthiş de işler yapıyorlar. Mesela Gökçe Bahadır'ı bu son Club'da çok beğendim.
Hı.
Çok başarılı buldum. Ondan sonra oradaki yine Asude miydi? Onu çok beğenmiştim. Yani çok yetenekli oyuncumuz var ya.
Evet, gerçekten öyle.
Gerçekten öyle. Yani hatta o kadar yetenekli oyuncularımıza layık projeler yok. Yani hani kendilerini gösterebilecekleri, yelpazelerini gösterebilecekleri o kadar çok fazla iş yok. Yani Çağlar Çorumlu'ya bayılırım mesela.
Hı.
Yani çok severim Çağlar'ın oyunculuğunu. Ondan sonra ya daha bir sürü var şimdi. Kimseye ayıp etmemiş olayım yani.
Hı hı.
Özge Özpirinçci'yi çok seviyorum oyunculuğunu.
Ay evet. Çok var gerçekten bu arada.
Ondan sonra. Evet, gerçekten iyi oyuncularımız var. Yani ne kadar kötü oyuncumuz varsa bir o kadar iyi oyuncumuz da var.
<laughs> Kötü oyuncularımızın olduğunu kabul ediyoruz yani.
Üf, nasıl etmeyeyim?
Yani başrol oynayıp kötü dediklerimiz var.
Ne? Tabii canım.
Bir isim istiyormuş.
Çok var hem de. Yani sen de beni artık şey yaptıracaksın yani.
Bir isim verecek.
<laughs> Aşkın son kurşunu.
<laughs>
Yani çok fazla kötü oyuncumuz da var tabii ki. Görmüyor musun?
Maalesef. Evet, belli oluyor.
Yani çünkü televizyon dünyası bir şey yani sonuçta. Yani bir ürün satıyor yani. O yüzden de çok da yetenek de aramıyor ulusal kanallardaki projelerin çoğu.
Ama tiyatroda iş çok farklı.
Evet. Tiyatro öyle, öyle tiyatroda öyle bakayım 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 bakayım.
Olmaz.
<laughs> Seyirci kıt diye arkaya doğru gider.
<laughs> Dakikalarca.
<laughs> Bakayım alta müzik koyayım bakayım bakayım. Kıza bakayım bakayım.
Dakikalarca o bakışma falan.
Sevdam dağlarda gezer filan böyle. Ha, orada ha, olmaz orada.
Olmaz. Böyle seni, bu da çok klasik bir sorudur ama hayal kırıklığına yaşatan bir olay oldu mu?
Evet. Olmaz mı canım?
Ne ama spesifik bir şey istiyorum.
Ya öyle genel bir soru soruyorsun ki bütün hayatımı gözünün önünden geçirmem gerekiyor. Yani hayal kırıklığı.
Ya da neyse onu sonra sorayım.
Hayal kırıklığı çok iyi olacağını düşündüğüm bazı işlerin iyi olmaması ya da karşılığını bulamaması. En büyük hayal kırıklığım iyi performanslarımı kötü işlerin içinde sergiliyor olmam.
Hmm.
Yani orada yazık olup gidiyor bazen, ona üzülüyorum. Bu bir hayal kırıklığı mesela.
Bu çok tekrarlamamıştır ama herhalde. Çok mu?
Arada bir tekrarladı işte, kağıtta sığmıyor yaptığımız işler, bize 20 senedir oyunculuk yapıyoruz yani.
Doğru, aynen. O da doğru.
Maalesef öyle oluyor. Yani işte doğru zaman doğru yer o yüzden önemli. Yani iyi performans kötü bir şeyin içinde yapıyorsun ama karşılığını bulmuyor. Arada itip gidiyor işte.
Evet, maalesef.
Ondan sonra sinema eleştirmenimsileri bir sürü laf söyleyebiliyorlar. <laughs> Kendilerinde hak görüyorlar.
Bu arada filmlerde de gerçekten bu komedi dedim ama Düğün Dernek'te işte damat Tarık'ı oynadın.
Hı hı. Hı hı.
Şu an Hep Yek'te o şekilde.
Hı hı.
Böyle eğlenceli işlerde olmayı seni halk orada görmeyi seviyor bu arada.
Evet, seviyor.
Ben yorumlarda da böyle bir taradım genel olarak.
Evet.
Çok seviliyorsun bu işlerde.
Ya, özellikle sinemada, evet sinemada bir böyle hep istiyordum zaten yani kendim de sinemacı olmak ister, yani sinemada oyunculuk yapmak fikri hep çok iyi geliyordu bana. Böyle bir seviliyorum, evet, ne yalan söyleyeyim.
Ama yakışıyor bu arada.
Halk beni seviyor.
<laughs> Seviyor.
Halkım sinema komedi filmlerinde görmeyi seviyor beni.
Çok oyuncu olmak isteyen insan var.
Hı hı. İstemesinler. Bir sürü başka güzel meslek var.
İşte yani olanaklar da kısıtlı.
Yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Yani nasıl oyuncu olunur, nasıl çok subjektif bir yol. Herkesin kendi belirlediği bir yol.
Hmm.
Yani ben kalkıp anneme dedim ki anne ben oyuncu olmak istiyorum. Git dedi, Sonra bana deme işte senin yüzünden bu işi yapamadım, şu işi yapamadım diye. Çünkü anlayışlı, süper bir ailem vardır. Ondan benim yolum kolay oldu. Yani gittim girdim, yetenekliyim şimdi, kazandım. Kurslara çok inanmıyorum. Özellikle böyle konservatuar hazırlık kurslarına aşırı uyuz oluyorum. Çünkü yani tabii ki aralarında bu işi layığıyla yerine getiren vardır ama çoğunun böyle olmadığını, bebelerin cebindeki 5 bin 10 binine gözlerini diktiklerini düşünüyorum açıkçası. Fikrim bu.
Hmm.
Ama aralarında gerçekten hani oyunculuk eğitimi vermeye çalışanlar da vardır. Dijital platformlara gelince onlar da biraz muhafazakar davranıyorlar. Şey anlamında değil yani oyuncu seçimi anlamında. Bazı işlerine bakıyorum yani hani bizden bile 1000 tane şey isterken yani nasıl bunu seçtiniz dediğim Türk Netflix'teki işler var mesela yani. <laughs> Hani anlamıyorum onların da paradigmasını nasıl çalıştıklarını. Ama biz de mesela filmlerimiz Netflix'te yayınlanıyor.
Evet.
Yani onların tarzı olmamasına rağmen hep yek mesela. Ama onu da seviyorlar çünkü izleniyor. Yani onlar da biraz şey düşünüyorlar yani.
Hı hı.
Pragmatist düşünecekler tabii ki. İzleniyorsa alıyorlar. Öyle. Durum bundan ibaret. Yani ulusal kanallarda da yani nasıl seçiyorlar onu da çok aklım ermiyor bazen. Evet bazen tam yerine uygun şeyler oluyor ama çoğunlukla gene %70'i %80'ini hı diye oluyorum yani. <laughs> Hı?
Bu arada Hep Yek tarih belli miydi?
Ne demek o? Hangisi? Altıncısı mı?
Tarihi belli mi? Ha, altıncısının.
Daha çekimlere başlamadık.
Ha, daha çekimlere başlanmadı.
Başlayacağız. Hayır, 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 hayır.
Aa, çok iyi. Tamam.
Yani çok yakın zamanda başlayacağız.
Setlerde yaşadığın ilginç bir anın oldu mu?
Yani kadın olmanın ne demek olduğunu anladığım bir anım oldu. Anım oldu, hem anım oldu. Hep yeklerde biz böyle kadın kılığına girip sahilde böyle bir yürümemiz var ve bize bir araba gelecek.
Evet.
Bizim kadınlara yaptığımızı o bize yapıyor. Ama bu sırada gerçekten bütün arabalar, yemin ediyorum sana bak yani böyle ya böyle sinirlenmeye başladık yani bir de böyle peruklarla falan böyle bir Allah Allah.
Sahne gerçek oldu yani.
Hani ne var ne bakıyorsunuz abi bu kadar diye. Yani düşünün değil Türkiye'de kadın olmak, kadının taklidi bile tacize uğrayan bir şey çok çok yani.
Ay çok kötü.
Evet yani komik mi trajikomik mi öyle bir
Yani siz aslında sahneyi çekmeye çalışırken gerçeği yaşandı.
tabii tabii canım hem de nasıl da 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 yani o kadar istiyorum sizi yani hani yani <laughs> biz de güzel kadın olmuşuzdur tabii de yani.
Topuklular falan giyilince.
Tabii canım şeyler file çoraplar mı elbiseler mi elbiseler makyajlar peruklar.
Oo, eyvah.
Tabii geceleri çok başka bir insanım.
Ay o saçlarla.
Setlerde.
Setlerde özellikle değil mi?
<laughs>
<laughs> Ben merak ettiklerimi sordum. Senin de son olarak eklemek istediğin bir şey varsa alabilirim.
Okey. Yani umarım beğeniyle izlersiniz. Beni daha yakından tanımışsınızdır. <laughs> Eklemek istediğim herkese sevgiler, saygılar efendim.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun oldum bu arada tanıştığıma.
Rica ediyorum. Ben de senin çocukluğundaki bütün dizilerimi izlemen <laughs> beni ayrıca mutlu etti.
<laughs> Seviyordum bu arada.
<laughs>
<laughs> Ne yalan söyleyeyim, seviyordum.
Evet.
Peki sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.